Arkadaşlar bugün sizlerle soru sözcüğü mı mi'nin yazımını göreceğiz. Hadi bakalım geçelim. Soru anlamı taşıyan bu sözcük kendisinden önceki ve sonraki sözcükten her zaman ayrı yazılır. Haydi örnek verelim o zaman. Kitaplarını çantana yerleştirdin mi? Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kelimemiz ayrı yazılmış. Sınava çalıştın mı? Sınava çalıştın mı? Olmaz. O yüzden bu yanlış bir yazımdır ve bunun ne yazılmalıdır? Çalıştın mı? Bir de ayrı yazılmalıdır. Ayrı yazıldığını gayet iyi yapmışız. Ama bir de arkadaşlar bunun bir yanlışı daha var. Bakın sen de ayrı yazılacak tabii ki de. Sen de mi ayrı, onunla gittin. Sonra da soru işaretimizi koymayı unutmayalım. Burada soru işaretimize bakalım ne diyor? Hey, beni tanıyın. Çok iyi tanıyoruz değil mi arkadaşlar? Ve arkadaşlar bu konumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ödevlerimizi alacağız şimdi. Çok fazla ödev vermek istemiyorum. Çünkü sizi boğmak istemiyorum. Evet, bakacağım şimdi. Konumuz. Evet, konum arkadaşlar, bizim konumuz nedir? Nedir, nedir? Sözcükte yok. Bunu daha geldim, geldiniz evet. Atasözü. Yani sayfa on dokuz ve yirmi arkadaşlar. Sayfa on dokuz ve yirmiyi yaptıktan sonra konu tekrarı yapmayı unutmasanız çok sevinirim. Hoşça kalın.